Ben İstanbul Büyükşehir Belediyesi'ni ben teslim aldığım zaman işçinin maaşı ödenmiyordu. İSKİ'de maaşlar ödenmiyordu. Ve iki milyar dolar borcu vardı İstanbul Büyükşehir Belediyesi'nin. Ben böyle bir belediyeyi devraldım. Ve devraldıktan sonra İstanbul çöp dağları içerisinde biliyorsunuz. Sular akmıyor, hava kirliliği almış başını gidiyor böyle bir noktada. Ulaşım durma noktasına gelmiş. Ve böyle bir dönemde alınan bir belediye bu kadro ile beraber bu borçları ödemeye başlıyor. iki milyar dolar borç bir milyar dolara düşüyor. Yatırımlar dönemde dört milyar dolarlık yatırım gerçekleştiriyoruz öz kaynaktan. Krediyle değil. Ama benden önceki yönetim, benden önceki yönetim ki şu anda C H P'nin Sivas milletvekilidir Sayın Sözen. Onlardan teslim aldım. Yaptıkları yatırımların yüzde seksenini krediyle yaptılar. Ki bizim yatırımımızın boyutunda da değil. Ve bütün bunlara rağmen yine işçilerin maaşı ödenmiyordu, borçlanma devam ediyordu. Ve biz bütün bu borçları yarısını ödedik. Bunun yanında maaşlar ödenir hale geldi, müteahhitlerin hak edişleri ödenir hale geldi. Ve İstanbul'umuzun çehresi bizim dönemimizde çok ciddi bir değişim sürecine girdi. Ve girdiği içindir ki bakın ikinci dönem aynı anlayış, aynı zihniyet İstanbul'da seçim kazandı. Şimdi bu ekip işte bu borçları yüzde elli indiren ekiptir. Bu ekip dört milyar dolar yatırımı gerçekleştiren ekiptir. Demek bu ekip üreten bir ekipti, tüketen ekip değildi. E şimdi ve bizim enteresan olan ben genel başkan olduğum ana kadar bu tür davalar açılmadı bu arkadaşlarım hakkında. Genel başkan olduktan sonra benim hakkımda davalar açılınca bu arkadaşlar da tabii dolayısıyla onlarla da ilintiler kuruldu. İşte şirketlerin yönetim kurulları vesaire bunlarla işler başladı. Ve arkadaşlarımızın hakkındaki bu davalar geliştirildi. Ve bunları tabii şu anda bir yargı süreci içerisindedir. Ben inanıyorum ki bu arkadaşlarımız tekrar
Evet, yılın panoramasına başladık galiba. Çok çalıştık, hiç durmadan çalışmaya devam ediyoruz. <laughs> Çok çalıştık, hiç durmadan çalışmaya devam ediyoruz.
Vatandaşlarımızı çağırmadık ama şu anda yanlış anlamayın, sizden öyle bir talebim yok ama şu anda yani yaprakları çılgınca beni alkışlıyor bu ağaçların, haberiniz olsun. Bunlar euro, dolar ya da başka bir döviz cinsinden kimi aldatıyorlar? Kimi, ne bütçesinden bahsediyor? İstanbul Büyükşehir Belediyesi'nin borçlanma izni yoksa niye borçlanmanın tarifinin altında olduğu bütçeyi üç ay önce onayladılar? Niye o zaman çıkıp borçlanmanız yok demediler?
Bakın ee, bütçe oyunu üzerinden bu milleti aldatamazlar. Bütçe ne biliyor musunuz? Dar gelirlinin cebindeki parayla gidip üç ekmek yerine beş ekmek için halk ekmek büfelerinin önünde kuyruğa girendir bütçenin özeti. Gitsin ona baksınlar. Bana bütçe dersi vermeye kalkmasınlar, akıllarını başlarından alır. Akıllarını başlarından alır. Onun içerisinde de hızlıca çıkarırlar. Milletimizin üç, bak ben bütün bütün metro arkadaşlarıma söyleyeceğim. Bütün metrobüs duraklarına, bütün üst geçitlere yazsınlar bunu. Söyleyeceğim. Yazsınlar. Neyi yazsınlar? Ey halkımız, sizin metroyla buluşmanızı engelliyorlar. Sizin üç yüz tane yeni metrobüs otobüsüyle buluşmanızı engelliyorlar. Zaten geciktirdiler. Çoktan olurdu onlar, engelliyorlar. Ben bunu bugüne kadar yapmadım. Şimdi afişe edeceğim. Şimdi bunları her yere yazacağım ve insanlarımızın duymasını sağlayacağım. Ben diyorum ki inşallah o muktedir akıl, o da vardır AK Parti'nin içerisinde ama İstanbul'da ama Ankara'da, bu işe kendi ihtirasını ve şahsi menfaatlerini, şahsi koltuk menfaatlerini önde tutarak yapılan hataları inşallah engellerler, mani olurlar. Çünkü bu siyasi bir kazanım da değil.
Ben İstanbul Büyükşehir Belediyesi'ni ben teslim aldığım zaman işçinin maaşı ödenmiyordu. İSKİ'de maaşlar ödenmiyordu. Ve iki milyar dolar borcu vardı İstanbul Büyükşehir Belediyesi'nin. Ben böyle bir belediyeyi devraldım. Ve devraldıktan sonra İstanbul çöp dağları içerisinde biliyorsunuz. Sular akmıyor, hava kirliliği almış başını gidiyor böyle bir noktada. Ulaşım durma noktasına gelmiş. Ve böyle bir dönemde alınan bir belediye bu kadro ile beraber bu borçları ödemeye başlıyor. iki milyar dolar borç bir milyar dolara düşüyor. Yatırımlar dönemde dört milyar dolarlık yatırım gerçekleştiriyoruz öz kaynaktan. Krediyle değil. Ama benden önceki yönetim, benden önceki yönetim ki şu anda C H P'nin Sivas milletvekilidir Sayın Sözen. Onlardan teslim aldım. Yaptıkları yatırımların yüzde seksenini krediyle yaptılar. Ki bizim yatırımımızın boyutunda da değil. Ve bütün bunlara rağmen yine işçilerin maaşı ödenmiyordu, borçlanma devam ediyordu. Ve biz bütün bu borçları yarısını ödedik. Bunun yanında maaşlar ödenir hale geldi, müteahhitlerin hak edişleri ödenir hale geldi ve İstanbul'umuzun çehresi bizim dönemimizde çok ciddi bir değişim sürecine girdi. Ve girdiği içindir ki bakın ikinci dönem Aynı anlayış, aynı zihniyet İstanbul'da seçim kazandı. Şimdi bu ekip işte bu borçları yüzde elli indiren ekiptir. Bu ekip dört milyar dolar yatırımı gerçekleştiren ekiptir. Demek bu ekip üreten bir ekipti, tüketen ekip değildi. E şimdi ve bizim enteresan olan, ben genel başkan olduğum ana kadar bu tür davalar açılmadı bu arkadaşlarım hakkında. Genel başkan olduktan sonra benim hakkımda davalar açılınca bu arkadaşlar da tabii dolayısıyla onlarla da ilintiler kuruldu. İşte şirketlerin yönetim kurulları vesaire, bunlarla işler başladı. Ve arkadaşlarımızın hakkındaki bu davalar geliştirildi. Ve bunları tabii şu anda bir yargı süreci içerisindedir. Ben inanıyorum ki bu arkadaşlarımız tekrar
Bir eczacı arkadaşımın söyledi, arkadaşımızın söylediği Şeyma Hanım'ın, ülkemizde hava kirliliğinden hayatını kaybedenlerin sayısı trafik kazasında ölenlerden daha fazla. Ancak buna rağmen hiçbir önlem alınmıyor. Düzce halkı kanser ve akciğer hastalıkları ile boğuşuyor. Ayrıca depresyon hastalarının sayısı da gün geçtikçe artıyor. Leblebi satar gibi depresyon ilacı satıyoruz.
Duyunca şok oldum ismimin hani grup toplantısında geçmesini, bizim söylemediğimiz şeylerin lanse edilmesi, bazı şeylerin çarpıtılması, hiç konuşulmayan şeylerin orada biz benim ağzımdan söylenmiş gibi yapılması ve benim ismimin izni olmadan orada belirtilmesi bizi tabii ki e, üzdü. Leblebi gibi antidepresan satmamız, yani bir eczacı böyle bir şey der mi? Hani ben görevin başındaki bir eczacıyım. O pandemide de özellikle eczanemin hep başındaydım. Hastalarımla birebir muhataptım. Zaten antidepresanı reçetenin hekimi olmadan bizim vermemiz mümkün değil. Yani hani insanların genel bir gerginlik halinden konuştuk ama leblebi gibi bir antidepresan sat, hani satıyoruz gibi bir laf benim ağzımdan kesinlikle çıkmadı. Hani böyle bir tabiri zaten bir eczacı kullanamaz, kullanmaz da.